İnovatif Tekstil Markası Ödülü Rubenis Tekstil Sayın Osman İpek'i sahneye davet ediyorum.
Rubenis Tekstil Osman İpek alkışlarla sahneye geliyor.
Saygıdeğer misafirlerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Şanlıurfa'dan geliyoruz. Şanlıurfa'da 150 bin metrekare arazi üzerine kurulmuş 100 bin metrekare kapalı alanla organik iplik, organik kumaş üretiyoruz. Hedeflerimiz çok büyük. Şirketimiz halka arz olmuş Rubenis Tekstil olarak. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mikrofonu Cem İpek Bey'e veriyorum.
Evet, öncelikle herkese buradan hoş geldiniz diliyorum. Bizleri bu ödüllere layık gören tüm jüri üyelerine buradan teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunarız. Rubenis Tekstil olarak her zaman iş çalışma azmini yüksek tutarak, yüksek motivasyonla sürdürülebilir ve çevre dostu tekstil ürünler üretiyoruz. Borsa İstanbul'daki çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah buradan diğer gelen arkadaşlarımıza da ödüllerinden dolayı tebrik ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz Rubenis Tekstil'i alkışlarla uğurluyoruz yerlerine.
Çok teşekkür ederim.
Evet, aldık resimleri. Siz uğurlayabiliriz. Buyurun.